Yepyeni bir videodan herkese merhabalar. Bu videomuzda Bursa ve diğer illerden hissedilen deprem hakkında konuşacağız. Tebrikler Google. Google büyük bir tebriği hak ediyor arkadaşlar. Çünkü yirmi beş otuz saniye öncesinde depremi bilebilmek ve bunu uyarı sistemine dönüştürebilmek çok çok muazzam bir iş. Çok önemli çünkü önemli olan insan hayatı. Artık Google servislerinden deprem uyarı sistemini çok çok iyi halde kullanabileceğiz. Nasıl açılıyor bu sistem? Hemen onu test edelim. Hemen bir bakalım. Evet, Android cihazlarımızda burada görmüş olduğunuz gibi on kırk ikide deprem olmuştur uyarısı alınmış. Arkadaşlar burada sağda saat altı on altıda bir bildirim geldiği gözüküyor ama fakat cihaz kapalı olduğu için açıldığı zaman bildirim tarihi gözüküyor. O yüzden hemen bu sistemi nasıl aktif edebileceğimizi görelim arkadaşlar. Öncelikle ayarlar kısmını açıyoruz. Ayarlar kısmından daha sonrasında konuma bir onay vermemiz gerekiyor. Konum kısmını açıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi deprem uyarıları kısmı var. Oraya tıklıyoruz. Ardından burada yakında bir deprem algılandığında işleyiş şekli dört buçuk ve üstü olduğunu söylüyor. Buradakileri okuyabilirsiniz arkadaşlar. Burayı aktif hale getiriyoruz. Umarım bir daha yaşanmaz. Bu uyarı hiç almayız. Yepyeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.